AshabıKehf, yani, mağara ve kitabe halkı diye de bilinen bu insanlar, içinde yaşadıkları toplumun inançlarını reddedip, Allah'ın emir ve yasaklarından yana olduklarını belirttiklerinden, Roma askeri valisi tarafından takibata uğratılmış ve inançlarından dolayı cezalandırılmak istenmişlerdi. Böyle bir cezaya çarptırılmak istemeyen bu müminler, şehirlerini gizlice terk ederek, şehrin yakınlarında bulunan bir mağaraya girip saklanmışlardı. Tarih ve tefsir kitaplarında, yaygın olan rivayete göre bu olay, Anadolu'nun, Roma hakimiyeti altında bulunduğu, miladi üçüncü asrın, ikinci yarısında, Tarsus civarında meydana gelmiştir. Bölge valisi olan Decius, bu gençleri çağırarak, inançlarından vazgeçmelerini istemiş ve, aksi takdirde onları öldüreceğini söylemişti. Bu gençler, inançlarının doğru, insanın kendi yaptığı cansız bir puta saygı göstermesinin ise, yanlış ve batıl bir inanç olduğunu söyleyerek, dinlerinden dönmeyeceklerini söyleyip, şehirden uzaklaşmışlardı. Müslüman gençler, şehir dışında, peşlerine takılan bir köpekle birlikte, civardaki bir dağın eteğinde bulunan, mağaraya saklandılar. Kur'an'daki ifadeyle, onlar mağaralarında, dokuz fazlasıyla, üç yüz yıl kaldılar. Burada üç yüz dokuz yıl müddetle, uykuya dalan bu gençler, Allah'ın lütfu ve mucizesiyle, bu müddet içinde vücudları çürümesin diye, sağa sola çevrilip yaşatılmışlardır. Bu müddetin sonunda, bir gün ikindi vakti sıralarında, uyanıverdiler. Uyandıklarında kendilerini, sanki bir gün kadar, uyumuş hissettiler. Onların şehirden çıkıp gitmelerinden sonra, olay unutulmuş ve, üzerinden birçok hadiseler, gelip geçmişti. Uyandıklarında, kendilerini aç hisseden bu gençler, aralarından bir arkadaşlarını, yiyecek alması için, ellerindeki para ile şehre gönderirler. Yemliha adındaki bu genç, şehre yaklaştıkça şaşırır. Yollar ve şehrin etrafı bir hayli değişmiştir. O dönemlerde, Hristiyanlara büyük eziyetler çektiren, Dakyanos devri üzerinden, çok zaman geçmiştir. Şehre gelen Yemliha, ekmek almak isterken, elindeki parayı gören fırıncı, bu gencin elbiselerinden şüphelenir ve, elindeki paraya bakıp, define bulduğunu zannederek, onu ilgililere şikayet eder. üç yüz küsür yıl öncesinin parasıyla, gayet tabii bir şekilde, alışveriş yapmak isteyen bu adamın hali tuhaf görülünce, hükümdarın huzuruna götürülür.
Yemliha, kendi bildiklerine göre, bir gün önce başlarına gelen olayı anlatır. Fakat, o dönemde putperestliğin yerini Hristiyanlık almış, öldükten sonraki dirilmeye iman eden bir toplum, ortaya çıkmıştı. Yemliha'nın anlattıkları, kendilerine enteresan gelen şehir halkı, hükümdarlarıyla birlikte mağaranın bulunduğu yere, diğer gençlerin yanına giderler. Mağaraya vardıklarında, Yemliha ve arkadaşları, yanlarındaki köpekle birlikte birden ortadan kaybolurlar. Mağaranın kapısı önünde, bir mabet yaptıran hükümdar, bu mağarayı kutsal bir yer olarak ilan eder. Bu olay üzerine, ahiret inancı gittikçe kuvvet kazanır. Birçok insan, kıyamete, öldükten sonra dirilmeye, iman etmeye başlamıştır. Bunların, kesin olarak kaç kişi oldukları hususu, ihtilaflıdır. Kaynaklarda, bunların isimlerinin şöyle yazıldığını görüyoruz. Yemliha, Mekselina, Meslina, Mernuş, Debernuş, Sazenuş ve Kefetatayuş. Köpeklerinin de Kıtmir adını taşıdığı ifade edilir. Olayın Tarsus civarında meydana geldiği inanılıyorsa da, Elbistan'da, Maraş'ta, hatta Doğu Türkistan'ın Urumci bölgesinde meydana geldiğine dair rivayetler vardır. Hristiyanlar ise, bu olayın, Ayasuluk Kilisesi'nde, vuku bulduğuna inanırlar.